Arkadaşlar merhaba, bu videoma hoş geldiniz. Bu videomuzda sizlere birçok arkadaşımızın isteği üzerine 2022 yılında güzel bir kampanya oluşturacağız. Udemy üzerinde bulunan kurslarımız çok fazla ilgi çekiyor. Bunun için hepinize defalarca kez teşekkür ediyorum. Yaklaşık şu an için toplamda 11.500 tane bir öğrenci sayısına ulaştık ve bu rakam Ağustos ayından itibaren oldu ve çok kısa bir süre içerisinde bu rakamlara ulaşmamızın elbette sebeplerinden biri de bu YouTube kanalımızda bizi daima izleyen arkadaşlarımızdır. Öncelikle sizlere şunu söylemek istiyorum ki elimden geldiğince her ay Udemy üzerinde birçok kursumda indirimler paylaşmaya çalışacağım. Şu an için aktifte 7 tane kursumuz var ve bu kursumuzdan da istediğinizi, hangisini isterseniz indirimli bir şekilde alabiliyorsunuz. Alt tarafa indiğimizde ortalama şu an için 36 TL ile 149 TL arasında satılan Udemy üzerinde bulunan kurslarımı 27 TL'ye sizler de sahip olabileceksiniz. Bunun için bir kupon kodu paylaşacağım. Bu kupon kodu sayesinde ister sıfırdan PHP geliştirme, isterseniz kurumsal firma sitesi, emlak sitesi, blog sitesi, muhasebe sitesi, freelance satış yapma ya da diğer birçok eğitimlerimizden hangisini isterseniz alabileceksiniz. Kupon kodunu hemen sizlere söylemek istiyorum. Bu videomu pek fazla uzatmayacağım. Kupon kodu için örneğin mesela bizim PHP eğitim serimize gelelim. Alt taraflara doğru ineceğiz arkadaşlar, sayfamız açılır açılmaz. Şurada bir kupon uygula bölümü var, gördünüz mü? Buraya sizler Ocak 27 yazıyorsunuz. Ve buradan uygula dediğiniz zaman bakın kupon kodumuz uygulanıyor ve kursumuzun fiyatı 27 TL'ye düşmüş oluyor. Her bir kursumun linkini alt tarafta bırakacağım. Direkt istemiş olduğunuz linke tıklayarak sizler de tüm kurslarımdan hangisini isterseniz 27 TL'ye sahip olabileceksiniz. Bu tarz birçok şeyleri sizlere paylaşacağım. Kampanyalar, indirimler elimden geldiğince paylaşmaya çalışacağım arkadaşlar. Bu videomuzun konusu bu kadardı. Diğer videomuzda tekrardan görüşmek üzere.